Değerli öğrenciler, 10. sınıf biyoloji konusu, mayoz bölünme ve eşeyli üreme konusu. Mayoz hücre bölünmesi eşey ana hücrelerinde görülen bölünme şeklidir. Kromozom sayısı yarıya iner. Birinci ve ikinci mayoz şeklinde devam eder ve üreme hücreleri gametlerde görülür. Mayoz 1. Mayoz 1'in ilk aşaması profaz evresi, bitki hücresi, hayvan hücresi. Burada kromatik iplik kromozom durumuna geçer. Homolog kromozomlar oluşur. Homolog kromozomlar yan yana gelerek birbirine bağlanır. Bu özelliğe sinaps denir. Sinapsler bir araya gelirken parça değişimi görülür. Metafaz 1. Yine bitki hücresi, hayvan hücresi. İpliklerin tetratlar ve homolog kromozomlar hücrelere tutulur ve hücrenin orta kısmında toplanmaya başlar. Anafaz 1. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. İğ iplikleri üzerinde kutuplara doğru çekilir ve kromozom sayısı yarıya iner. Telofaz 1. Hayvan hücresi, bitki hücresi. Kromozomlar kutuplarda toplanır. Çekirdek, çekirdek zarı oluşmaya başlar. Kromozom sayısı yarıya indiği için N olur ve yeni 4 hücre meydana gelmiş olur ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Mayoz 2. Hayvan hücresi, bitki hücresi mitoz bölünmeye benzer. DNA eşlenmez. Profaz, metafaz, anafaz devrelerin birbirini takip eder. Kromozom sayısı yarıya iner ve sitoplazma bölünmesinde sonunda 4 yeni hücre meydana gelir. Bu oluşan 4 yeni hücre ana hücre ile genetik özellikleri birbirinden farklıdır. Mayoz 1 ile mayoz 2 arasındaki farklar: tetrat oluşur, tetrat oluşmaz, homolog kromozomlar ayrılır, kardeş kromatitler ayrılır. İnterfaz öncesi görülür, interfaz gerçekleşmez, profaz devresi uzundur, bunda kısadır. İki hücre oluşur, sonuçta 4 yeni hücre oluşur. Bölünme sırasında kromozomlar yan yana gelir, kromozom sayısı bunda değişmez. Tek çekirdek eşleşmesi görülür, iki çekirdek, DNA eşlenir, DNA eşlenmez.